Günün sükûtunu bir mermi deldi. Önce kuşlar kaçtı yuvalarından, sonra kan ve barut kokusu geldi yurdun dağlarından, ovalarından. İşte beni o gün vurdular ana. Gelincik misali boyandım kana. Kuzucuğunu hak seçmiş kurbanı. Razıyım Rabbimin revalarından. Say ki ölüm rüzgar, canım gazeldi. Derken bir el değdi, her şey düzeldi. İnan yaralarım daha güzeldi. Fani ömrün sahte devalarından. Gitme kal diyerek çektirme eza. Bak donanmış bizi bekliyor feza. Gayrı yoldaşımdır Hüseyin, Hamza. Dönülmez onların davalarından. Vakit dar, davet var arşta iftara. Dünyanın lokması kan, irin, safra. Cibril hazırlamış bir kutlu sofra. Cennet ağacının meyvelerinden. Gözlerim kapanmaz ağlarsan öyle. Can anam hakkını gel helal eyle. Ağıt yakma bana, bir türkü söyle. Bizim oraların havalarından, bizim oraların havalarından.